Selamlar. Bu videoda kedilerin bıyıklarını, doğanın eşsiz parçalarını ve banyoda benden çıkan bir parçayı mikroskop altında inceleyeceğiz. Mikroskopla alakalı yaptığım her içerikte yorumlarda Cookie'nin bıyıklarını incelememi istiyordunuz. Ama emin olun bu hiç de kolay bir iş değil. Cookie'nin hiç mikroskop altına yatmak istiyor gibi bir hali yok. Bu yüzden biz de bir parça bıyığını koparmaya çalıştık. Tabii bu davranışımız çok yanlıştı ve kedimiz huzursuz olmaya başlamıştı. Tam yapamayacağımızı düşünüyorduk ki şans eseri kırmızı koltuğun üstünde bir parça gördük. Sorunumuz çözülmüştü. Hadi gelin yakından incelemeye başlayalım. Mikroskop altında bıyığa ilk bakışımızda pürüzsüz plastik bir çubuğa benzerliğine acayip şaşırdık. İnsan saçına kıyasla pullar yoktu ve inceleştikçe daha da sıkı bir hal alıyordu. Bıyığın en uç kısmı ise o kadar inceydi ki iğne ucuna kıyasla nasıl gözüktüğüne baksanıza. En ufak bir esinti bile çok ince yapısı yüzünden hareket etmesini sağlıyor. Zaten kediler bıyıklarını güzellik olsun diye değil, havadaki dalgalanmaları analiz etmek ve karanlık ortamlarda yönünü tayin etmek için kullanıyor. Anlayacağınız zifiri karanlık ortamlarda kedilerin gözleri tam işe yaramasa bile bıyıkları sayesinde etraftaki cisimlerin hava yoğunluğunu ittirdiğini hiçbir fiziksel temas olmasa bile anlayabiliyor. Birçok kişi de mumun mikroskop altındaki görüntüsünü merak etmişti. Biz de mumu eritmeye karar verdik. Camın üzerine aldığımız mumun biraz soğumasını bekleyip mikroskop altına koyuyoruz. Vay canına! Şu boya parçacıklarının ve diğer elementlerin eriyik mumun içindeki hareketinin güzelliğine baksanıza. Bu görsel bana kan hücrelerini hatırlattı doğrusu. Tabii bir süre sonra neredeyse tüm parçacıklar hareket etmeyi bırakıyor ve mum katı halini geri alıyor. Çıplak gözle baktığınızda o kadar hızlı değişmese de mikroskoptan bakınca her şey çok hızlı gerçekleşiyor gibiydi. Bu gördüğünüz sıradan bir bal arısı. Hepimiz biliriz ki kovana balını taşımak üzere şu anda çalışıyor. Fakat hepimizin gözden kaçırdığı bir şey var ki o da çiçek polenlerini beraberinde götürmeyi ihmal etmediği. Görüntüsü sanki iri taneli tahıl parçacıkları gibi. Bu yüzden ben de mikroskop altında nasıl gözüktüğünü merak ettim doğrusu. İlk bakışta çok ilginç gözükmese de bir de yakından bakalım. 400 kat yakınlaştırdığımda şu çıkan güzel görüntüye bir baksanıza.
Polen parçacıkları homojen olmayan binlerce minik toptan oluşuyormuş. Pürüzsüz bir yapıları da yok açıkçası. Sivri uçları sayesinde belki de birçok kişinin alerjisini tetikliyor olabilir. Neredeyse küflenmiş portakalı incelemeyi unutacaktım. Bu kar gibi gözüken vücudumuza çokça zararlı olabilecek küfleri incelemek istiyordum hep. Gelin şimdi de çok ince ve hafif olan oldukça esnek yapıdaki kadın çoraplarına bakalım. Mikroskop altına koyduğumuzda ağlı yapısını görebiliyoruz. Daha fazla yakınlaştırdığımızda her köşenin misina tarzı bir iple düğümlenmiş görüntüsünü fark ediyoruz. Sanırım bu düğmeler sayesinde çorap yay gibi hareket ederek gerektiğinde geriliyor ve ardından orijinal konumuna dönüyor. İnternette gezinirken brokoliyi mikroskop altında incelediklerini gördüm. Olağanüstü bir görüntüsü vardı ve biz de bu doğa mucizesini kendi gözlerimizle görmek istedik. Büyüteç altında gördüğümüz görüntü bizi gerçekten daha çok şaşırttı. Üzerinde yüzlerce minik minik çiçekler vardı ve bunların hepsi nedense kapalıydı. Muhtemelen tam olgunlaştıklarında açılacaklardır. Peki bizim internette gördüğümüz neydi o zaman? Araştırdık ve sizin için bu şeyi bulduk. Bu gördüğünüz aslında Romanesco brokoli adında başka bir bitkiymiş. Kendisi devasa bir koni olan bu bitkinin üzerinde bir sürü irili ufaklı koni bulunuyor ve görüntüsü de çok güzelmiş. Tüm bu yapıya mikroskopla bakmadan bile hayran kaldık. Bu arada tabii ki bunun yemeğini yapıp tadına da baktık. Aşırı lezzetli olmuştu. Bence birçok insan sushi yemeyi seviyordur. Ben de seviyor ve bu iç harcın nasıl kabukla sarıldığını hep merak ediyordum. O yüzden bu kabuktan bir parça alıp mikroskop altına yerleştirdim. Şu ilginç yapıya bir baksanıza. Bu kabuk bildiğiniz sıkıştırılmış ve kurutulmuş deniz yosunuymuş. Plastik torba gibi gözükmesinin sebebi buymuş demek ki. Dikkat ettiğinizde yumruların bazılarını da görebiliyorsunuz. Yosun hücrelerinin aralarında balık yumurtaları bile olabilir. Şimdi de gelin size bir hafta önce başıma gelen olayları anlatayım. Daha önceki videoda mikroskop altında idrar incelemiştik ve sanki Xbox logosuna benzeyen şeyler görmüştük. Takipçilerimden bazıları yorumlarda bunun bir tür kristal olduğunu ve böbrek taşı olabileceğini yazdılar.
Yorumlara çok dikkat etmemiştim ama bir akşam banyoya gittiğimde bakın neler oldu. Sıcak küvete girmiş ve suyun keyfini çıkartmaya başlamıştım. Tam o sırada böyle bir şey yaşandı. Gördüğünüz gibi küvetin içinde yapmaya karar verdiğimde aniden bir şeylerin yanlış gitmeye başladığını hissettim. Karnımın alt tarafında hafif bir ağrı vardı ve içimden bir şeyler çıkmıştı. Sanki bir şey doğurmuş gibiydim. İyice incelediğimde anladım ki bu şey beni yorumlarda uyardığınız taşmış. Nasıl bir yapısı olduğunu öğrenmek için hemen mikroskop altına aldım. Şu yapısına baksanıza, gerçekten de kristallerden oluşan bir taş bu. Çok keskin kenarları olduğu için de birazcık rahatsızlık vermesi normal sanırım. Kendimi taş fabrikası gibi hissediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.